Daha önce atık motor yağlarının 10 numara yağ çevrilip satıldığı haberleri kamuoyuna yansımıştı. Bakanlık, gelen şikayetler üzerine Türkiye geneline yaptığı uyarıda atık yağların yönetimi yönetmeliği gereği motor yağı değişiminin akaryakıt istasyonları, tamirhaneler, servisler, kamu kurumları, belediyeler, madencilik faaliyeti gösteren işletmeler tarafından yapıldığını hatırlattı. Uyarı yazısında bu işletmelerin Çevre, Şehircilik ve İklim Değişikliği İl Müdürlüğü'ne başvuru yaparak motor yağı değişim noktası izin belgesi alması gerektiğini kaydetti. Çevre Kanunu yetki belgesi bulunmadan motor yağı değişimi yapan işletmelere 60 gün içinde yetki belgesi alınması için yazılı ihtarda bulunulacağını belirten bakanlık, yetki belgesi bulunmaksızın motor yağı değişimi yapılan işletmelere idari yaptırım uygulanır hükmünü hatırlattı. Çevre, Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı, İşletmelerin yetki belgesi bulunmadan motor yağı değişimi yapmasının yasak olduğunu belirterek, yazılı ihtara rağmen yetki belgesi bulunmaksızın motor yağı değişimi yapan işletmelere 13.620 Türk Lirası idari para cezası verilir uyarısında bulundu.